Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bilmiyorum. Sen bir şey almışsın, gelmişsin açıyorsun bakalım. Aç bakalım.
Tamam.
Ne diyor? Bir kutu. 3 oyun mu diyor?
Bilmiyorum ki.
Sivri bir şey vereyim mi? Batıracağım oraya.
Hayır, açtım ki.
Yılbaşı setiymiş Yamaç. Tombala varmış içinde. Dur bir okuyayım. Kızma birader. Fır döndü. Bakalım ne çıkacak.
Birader mi?
Kızma birader. <laughs>
<laughs> Nasıl açacağız?
Bir dakika yırtma. Geri içine tekrar koyarız çünkü. Nereden açıyoruz? Şuradan. Ta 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 tam. Bak şu kağıdı aç. Ben sana göstereyim.
Bunu mu?
Evet aç onu. O kızma birader için. Kızma birader oynanıyor bununla. Bak şöyle açalım. Açsana anneciğim.
Vermiyorsun ki.
Ama baktın yırtma. Heh, öyle dümdüz yere ser. Evet bunda kızma birader oynanıyor Yamaç.
Ona ne yapılıyor?
Bir dakika göstereceğim.
Bununla ne oynanıyor?
Bu neymiş? Bu tombala.
Bununla ne oynanıyor?
<laughs> Onunla o neyinmiş bir bakayım. Ha bu tombala için işte çıkan rakamların üstüne koyacağız.
Bu
Bak bunları tek tek ayırıp o poşetin içine atacağım. Onun içine, elindekinin. Bunları koparacağım buradan.
A.
Poşetin ağzını aç önce.
Poşet mani bu.
Evet.
Nasıl yani?
Bu da kızma biraderde kullanılıyor Yamaç bunlar. Böyle kırmızı kırmızıya galiba. Şöyle dizeyim ben onları sen ona koyana kadar. Yamaç poşeti açamıyor arkadaşlar şu an.
<laughs>
Evet.
Ne yaptın anne?
Şöyle yapsan anneciğim.
Nasıl?
Burası arkası da ondan. Dur. Bak.
Dur ondan yap.
Ayır şimdi oradan. Aç bakalım. 3. Bu da 4 mü? Bunu mu koymuşlar bunun yerine anlamadım. Bunlar üçer tane var. Yamaç yeşilden. Ha senin yanındaymış. Onu da verir misin bana? Şöyle. Sarıları da diziyoruz.
Onlarla ne yapıyor? He?
Bak şimdi ben küçükken oynuyordum Yamaç. Bunu kızma biraderi çok hatırlamıyorum ama bakacağız bakalım nasıl oynandığını. Sonra hepsini tek tek deneriz. Olur mu? Tek tek çekeriz. Şimdi böyle bu tanıtım videosu olsun oyunların. Bu ne? Bunu hiç bilmiyorum. Bunun ne olduğunu.
Onu ben de bilmiyorum.
Fırıldak mı yazıyordu? Ne yazıyordu şurada?
Onu acaba anne şeye mi?
Şurada bir şey yazıyordu.
Ortaya mı koyacağız?
Fır döndü. Yok o ayrı bir oyunda oynanıyormuş Yamaç. Fır döndü.
Fırıldak mı?
Fır döndü.
Bak bu böyle. Kızma birader, yanlış hatırlamıyorsam Yamaç şöyle oynanılıyordu. Bir tane zarı oluyor. Böyle mesela sen bir renk seç. Hangi rengi seçiyorsun?
Kırmızı.
Önündekilerden seçsene oğlum. Sarı ya da mavi.
Ha.
Seç birini.
Yeşil.
Oynamayacağız. Oğlum önündekilerden sarı ya da mavi. Yeşil benim önümde ya.
Ha, mavi.
Ay şükürler olsun. Sonra bunu atıyorsun Yamaç böyle zarı. Mesela 2 geldi. Bak burası başlangıç diyor. Buradan başlıyorum mesela. 2 geldi ya. 1, 2 diyorum. Sonra sen atıyorsun böyle karşılıklı.
Ha.
Tamam mı? Bunu oynarız birazdan. Şimdi bu böyle bir kalsın. Diğer videomuzda oynayalım onu, tamam mı? Sen şimdi onları ayarla bakalım. Bu fır döndü neymiş? Onu bir bakayım ben. Fır döndü neymiş? Fır döndü. Hiçbir yerde yazıyor mu? Ha, şurada yazıyor mu? Bir adet kızma birader tablosu diyor. 16 adet piyon. Evet çıktı. Bir adet zar, o da çıktı. 20 adet tombala kartı, o da çıktı. 90 adet tombala taşı, o da var. Bir adet fır döndü diyor. Bakalım. Fır döndü ile keyif dolu bir zaman. Yamaç yazıyor, okuyorum. Fırdöndü oyunu ile yılbaşı gecesinde hareket katın diyor. Fırdöndü aile üyeleriniz arasında sağlam bağlar kurmanızı ve rekabet dolu anlar yaşamanızı sağlayacak. Bu özel oyun seti kutusu yılbaşı gecesinin sıradanlıktan uzak, eğlenceli ve anlamlı kılmak için... Ne oluyor? Ne oluyor öyle? Nereden çalıyor? Arabayı çıkardım ben. Niye çalıyor kendi kendine? Motor mu çaldı ki?
Motor çalan.
<laughs> Hep birlikte kutlayacağınız bu yılbaşı gecesi sevgi, neşe ve oyunlarla dolu olsun diyor. Yani fırdöndüyü anlamadım. Çok açıklayıcı hiçbir şey yazmamışlar. Nerede fırdöndüyü bir versene bana. Ha, şöyle bir şey olabilir mi? Ne bu? Al. Joker. Bir koy. İki al. İki koy. Hiçbir şey anlamadım. Fırdöndü oynamayı bilen arkadaşlar varsa yazsın bize, değil mi Yamaç?
Hı hı.
İnternetten bakalım ona. Sen onları ayırdın mı?
Hı hı, daha değil. Sen de bana yardım etsene.
Tamam. Ver bir tane bana. Şöyle. Atıyorum sana. Poşete koy. Bu tombalayı çok seversin Yamaç. Bu çok zevkli.
Evet.
Ben sana numaraları gösteririm. Ona göre kapatırsın. Olur değil mi? Zorlanıyor musun?
Nasıl?
Koparırken zorlanıyor musun?
Yok.
Niye zorlayayım ya?
Bazıları zor kopuyor. O yüzden sordum. Zorlanıyor musun? Elin acıyor mu diye. Al bakalım benim kopardıklarımı da at. Şöyle çekiyoruz. Bak böyle yap Yamaç. Böyle çevir.
Zaten çeviriyorum.
Çevirerek mi yapıyorsun sen de?
Bak ben full çevirerek yapıyorum.
Bakalım. Aferin sana. Şunu al, şunu al. Bunu nereden aldınız? Bakkaldan mı?
Hayır. Marketten.
Marketten mi? Yamaç her gün bir oyuncakla geliyorsun. Neden öyle yapıyorsun? Her gün bir oyuncak alınmaz ki. Al bunu da. Çok az kaldı. Elimde kamerayı tuttuğum için biraz zorlanıyorum ben. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım.
Oo, kaç tane olmuş?
Daha arkanda var.
Oha! Hani oha!
Bunu çöpe atıyoruz. Bunu da çöpe atıyoruz. Şuraya koyalım.
Bunu atmıyoruz.
Sen çok az yapmışsın Yamaç. Daha bir sürü var. Al şunu da sen yap ya. Bir yardım et.
<laughs>
Allah Allah. Yamaç makasın nerede? Makasını getirsene.
Niye?
Makasını da keselim hemen. Dümdüz. Hiç uğraşmayalım böyle. Getir bakalım makasını oradan.
Sırayla önce ben sonra sen.
Tamam. Yavaş düşüreceksin içindekileri. Oradan mı makas?
Hı hı.
Gel yanıma buraya.
Önce dur dur ya.
Kolay oluyor mu makasla? Süpersin. <laughs> Boşuna uğraştık deminden beri.
Al sırayla.
Şöyle toplayalım. Nasıl sırayla?
Sırayla bir sen bir ben.
Ama benim elimde kamera var.
Ben tutayım mı?
Oldu mu?
Ver.
Aa, böyle bitmez ki.
Ama sıra bende, ben de bak.
Sen o zaman elindekinin hepsini bitir, sonra bunu da yap.
Tamam.
Sonra poşetin içine koyalım. Sonra bir sonraki videomuzda da ne yapalım Yamaç? Tombala oynayalım. Ne dersin? Güzel fikir değil mi?
Hı hı.
Şöyle kartlarımız var. Ben Yamaç yeşil rengi seçeceğim. Bakalım Yamaç hangi rengi alacak. Bir de şunlardan kesmemiz gerekiyor böyle yuvarlak yuvarlak. Ben yeşili aldım kartımı Yamaç. Ben bunu aldım.
Sen de bunun arasından seçeceksin bir tane. Sonra benim mesela ben buradan çekeceğim böyle karıştırıp diyeceğim ki 63. Eğer sende 63 varsa üstüne kapatacaksın. Anlaştık mı? Öğrendin mi oyunu?
Hı hı.
Kolaymış değil mi?
Hı hı.
Hadi onu da kes o zaman, tombala oynadığımız videoyu da çekelim. Bunu izleyen arkadaşların onları da izlesin. Değil mi? Nasıl oynadık tombala?
Evet.
Koy şimdi hepsini poşete.
Biraz zorladım.
Aa, bir tane daha kaldı. Ben tutayım mı? Ya da ben keseyim mi elini ağrıdıysa?
Yok.
Evet, süpersin. Tak tak tak. Bazıları sert değil mi?
Hı hı.
Evet. Evet. Tamamdır. Hadi bakalım. Bunları şimdi tamam koyalım.
Ama sen de bana yardım et. Sen de koy. Bunlar çok.
Çok değil anneciğim. Şöyle bir araya topla. Şöyle. Bak hop. Bitti. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bunu kapatalım. Tombala oynayalım. Sonra tombalayı çektikten sonra onu kapatalım. Kızma birader oynayalım. Olur mu?
Alın.
Hadi bakalım, bize hoşça kal de.
Niye?
Bunu kapatıyoruz. Bunu çekeceğiz. Bunun süresi doldu.
Hı.
Hadi bakalım.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.